Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulunun yepyeni görüntüleri gelmekte devam ediyor. Kadir Doğulu iş için katıldığı yemekte eşi Neslihan Atagül ile birlikte olan pozlarını sizler için videomda düzenlemiştim. Şimdi ise Kadir Doğulunun görmediğiniz kantinde çektirdiği gizlin çekilen fotoğrafları ve birkaç iş odasında yapılan fotoğrafları sizler için videomda düzenledim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.